Merhaba yükselen Başak arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu video özel sizin için çekiyorum, iki bin yirmi beş neler getirebilir diye. Ama tek sizler için değil, eğer güneşiniz Başak değilse, ayınız Başak değilse ya da çok gezegeniniz Başak değilse o zaman tabii ki bu videoyu sizler de dinleyebilirsiniz ve sanırım işinize yarayacaktır. Başlamadan evvel şunları söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu e, anlattıklarım sizin haritanıza uyabilir, uyumayabilir. Çünkü herkesin değişik bir haritası vardır ve herkesin değişik sene konuları vardır. Yani haritanıza tamam bakmak lazım. O, o zaman diyebiliriz ki bu tamamen size uyuyor ya da uymuyor. Şimdi yükselen Başaklar e, nasıl bir sene olacak iki bin yirmi beş sene? Şimdi bu iki bin yirmi dört senesinde çoğunuz böyle artık hissettiniz ya benim kalbim artık bunun için atmıyor yahut da aşk meşk konusunda ya da bir kafanız böyle karışmış olabilir ya da çocuklarla ilgili bir gündem olmuş olabilir. Ve çoğu Başaklar aslında seneye böyle bir hamilelik olayı var. Yani tabii ki yaşınız uygunsa yapmak istiyorsanız. Çoğu yükselen Başaklar diyecekler ki ben hamilelik yapmak istiyorum ve bu şekilde günlük hayatınız değişecek. Zaten Plüto da altıncı evine geldi biliyorsunuz. Ve burada diyorsunuz ki yani ben artık belki hamilelik yapmak istiyorum ve bu hamilelik ve belki danışmanlığa ihtiyacınız olacak. Yani çok kere ya danışmanlık alacaksınız bu sene ya da bir doktora gideceksiniz, bir terapöte gideceksiniz. Çünkü çocuklarla ilgili olabilir. Belki iş hayatınızla ilgili bir danışmanlığa ihtiyacınız, bir terapöt, herhangi bir insana ihtiyacınız olacak. Ve sene böyle bir e, konuyla ilgili olabilir. Yani ve bu yüzden böyle kariyer hayatınızda bir değişim olabilir birden. Yani bir değişiklikler eğer çalışıyorsanız. Ve bazı başaklar da fakat iki bin yirmi beş senesinde biraz zorlanabilirler. Neden? Çünkü burada diyor ki artık e, ara sıra başakların şöyle bir konusu vardır. Çok eleştiri yapmayı severler ya da bir türlü bir şey beğenemezler. Yani bir şeyleri söylersin, bu iyi değil, şu iyi değil, bunu neden böyle yaptın, bunu böyle yapsaydın daha iyi olurdu gibi konular. Ve karşıdaki insanlar artık diyorlar ki ya yeter artık ya, bıktık artık, bıktık ya diyebilirler. Ve burada başaklar özellikle evlilik konularında yani bu şeylere dikkat etmezlerse burada bayağı bir sıkıntı günlük hayatın, günlük rutinlerini yaşayabilirler. Yani diyor ki aslında artık o yaptığın şeylerden biraz çıksan iyi olur gibi böyle bir takım konunuz var aslında. Bir de bu sene biraz böyle e, belki para harcayacaksınız. Para gündeminiz olabilir. Yahut da mal satma, ev satma gibi konularınız da burada olabilir. Ve bu, bir de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şimdi e, bazen zehirli konuşmalarınız olabilir. Bu şeyler de değiştiriyor. Zaten bu sizin konunuz olacak gelecek seneler. Şimdi neden? E, sizin e, e, kare olacak sizin akrebinize ve diyor ki burada konuşma sistemini ya da düşünme sistemini, diyaloglarını değiştireceksin diyor ve değiştirmezsin çok büyük sıkıntı yaratım diyor. Özellikle kardeşlerle ilgili, komşularla ilgili krizler e, devreye sokarım diyor gibi böyle birkaç konumuz var arkadaşlar. Ve burada e, seneye bir miras konunuz da sizin olabilir. Bir miras, bir orta, eşinizle ortaklık bir iş, evlilik gibi kararları. O yüzden belki böyle kendinizden çıkabilirsiniz. Yani şöyle, eğer şunu başarırsanız, o didişmeyi bırakırsanız ya da dersiniz ki ben e, artık evet karşı bir danışmanlık alıyorum, danışmanlığa gidiyorum ve bu insanın dediklerine uyuyorum. Eğer bunları yapmayı başarırsanız o zaman daha fazla, daha olumlu bir sene yaşanırsınız. Ama eğer derseniz benim dediğim olacak, benim istediğim yerine gelecek, ben iş konusunda değişmeyeceğim, günlük günlük rutin hayatımda değişmeyeceğim, istediğimi söyleyeceğim, istediğimi yapacağım, fikirlerimi değiştirmeyeceğim. İşte bunu yaparsanız o zaman bir dahaki sene böyle, nasıl diyeyim, cehennemlerden cehenneme beğenim diyeyim artık size. <laughs> Yoksa sıkıntılardan sıkıntımı beğenin diyeyim. Yani o zaman gerçekten çok zorlanırsınız. Ama aslında Başakların o, e, yani güzel bir iş anlaşmasına gitme konusu var. Ya da bir evlilik gündemi olabilir bakın. E, Başaklar haritalarını güzel kullanırlarsa iş hayatında güzel başarı elde etme. Çünkü diyorlar ki iş hayatını ben, ben artık bu işten çıkıyorum ve iş hayatının bir değişiklik içine giriyorum. Eğer bunları yapmayı başarırsanız, yani böyle şeyler yaparsanız o zaman hem hanenizde olsun, hem güzel anlaşmalarda olsun, bek- bilmediğiniz, beklenmediğiniz fırsatlar ortaya çıkar ve bu da sizler için çok güzel bir başarıya böyle imzalı bir yirmi beş sene yaparsınız. Gerçekten çok güzel bir seneye girersiniz. Fakat eğer dediklerime uymazsanız burada çok zor bir sene olur. Ayrıca burada şöyle bir şey de olacak sizde şimdi seneye. Bir hayaliniz gerçekleşebilir seneye sizin. Hiç beklenmedik bir hayaliniz, belki çoktan istediğiniz ama gerçekleştiremediğiniz bir hayaliniz seneye e, konu olabilir. Yahut da burada bazı şeyleri artık e, yapma gücü kendinizde bulacaksınız gibi de düşünebilirsiniz. Burada çok böyle kadersel konularınız olacak sizin bundan sonra arkadaşlar. Böyle artık sanki kader olarak kader böyle devreye giriyor. Karma artık yerine giriyor gibi bir takım olaylar olacaktır burada hayatınızda.
Ee, özellikle burada e, böyle yirmi altı senesi de oraya doğru çalışıyorsunuz aslında. Diyorsunuz ki ben artık gerçekten başkaları üzerinden de bir şeyler öğrenmek. Yani artık e, tek kendi yeteneğim sanki bana yetmeyecek de ben başkalarının bilgilerinden de bilgi almak istiyorum. Yani belki bunun için bir takım para harcayacaksınız. Yani diyeceksiniz ki ben yeni bir şey öğrenmek istiyorum. Başkaları üzerinden neyse bir eğitim yapmak istiyorum ve bunun için para harcayacağım gibi konular yaparsınız. Ve bunları yaparsanız da aslında olumludur, bu aslında olumlu olacaktır. Ama şöyle bir şey vardır. Burada bir boşanma da verebilir bakın. Yani e, bunu bir boşanma üzerine de böyle yaşayabilirsiniz. E, bu bir de sağlık konusuna dikkat etmeniz lazım sizin. Özellikle böyle nasıl bir şekerle ilgili olabilir yahut da zehirlenmelerle ilgili olabilir. Yani bu konularda da biraz daha temkinli olun, e, yapın. Şimdi Başak'ın aslında çok güzel tarafı, çok güzel analiz ediyorlar. Pratik insanlardır. Yani doğru ile yanlışın arasında farkını biliyorsunuz. Yani doğru nedir, yanlış nedir, analiz yapmayabilirsiniz gibi konular ve bunun üzerinden yürürseniz burada çok güzel bir e, vakit sizi bekliyor arkadaşlar. Yani burada çok başarılı bir vakit içine gireceksinizdir. Fakat e, eğer e, burada e, gölge taraflı da yani hiç mutlu olamama, yani eğer bu taraflarını seçerseniz o zaman da biraz daha zorlanacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir de şunu yapmaya çalışın. E, başkalarının kurbanı olmayın. Yani doğru analiz üzerine gidin. Yanlış analizler yapmayın. Ee, ama kendinizi de kurban etmeyin. Ne başkasına, başkaları size kurban olsun, ne de siz başkalarına kurban olun. Yani bu seneyi biraz daha dikkatli bir şekilde olun. Ama şöyle bir şey olacak size arkadaşlar. Siz böyle Haziran'a kadar biraz zorlanacaksınız. Haziran bittikten sonra rahatlayacaksınız aslında. Böyle Haziran'a kadar biraz zorlanacaksınızdır siz. Ve yaz ayları geldikten sonra arkadaşlar, e, Haziran'dan sonra destek alıyorsunuz aslında. Diyorsunuz evet bayağı bir zorlandım ya. Bayağı bir olaylarım oldu ya. Ama ondan sonra Haziran bittikten sonra böyle sanki böyle birden evet ben artık burada belki fark ettim. Bu firma benim için iyi değil. Yeni bir işin içine gireceksiniz. Ya diyeceksiniz ki evet ben artık hamileyim. Hamilelikten dolayı yeni bir ortamın içine gireceğim. Yahut da ne bileyim ben artık yeni bir şey mi hizmet edeyim? Artık bu şeyden çıkıyorum başka bir şey. Böyle Haziran'a kadar dişinizi sıkın arkadaşlar ve sakin olun. Haziran'dan sonra yolunuz açılacak aslında sizlerin. Yani burada da güzel bir açılma görüyorum. Ee, burada özellikle bir de şunu yapacaksınız. Böyle sanki artık Başkalarının değerleriyle böyle çevrenizdeki böyle bir uyum bulacaksınız. Çünkü sorumluluk orada alacaksınız. Ve diyeceksiniz ki eğer benim hayatıma bir insan da iyi değilse ya da iyi gelmiyorsa bunları da hayatınızdan sanki böyle bir temizlik de yapacaksınız. Yani bazen zor seneler en iyi senelerdir arkadaşlar. Yani zor derken temizlik yapıyorsunuz aslında. Yani bence güzel bir sene aslında. Bir temizlik yapıyorsunuz. İyi olmayan insanları çıkartıyorsunuz. İyi olan insanlar kalıyorlar hayatınızda. Ee, yahut da burada diyorsunuz ki ben günlük rutinlerimi değiştiriyorum. İş hayatımı değiştiriyorum. Günlük insanlar hayatımı değiştiriyorum. Artık ne istediğimi hissediyorum ve artık ruhumun istediği şeyleri yapmak istiyorum gibi konularınız var. Ve bunları bu, bu biçim yaparsanız zaten bu doğru, bu, bu yola doğru gideceksiniz. O zaman bu sizin için çok muhteşem bir sene olacak arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve kendinize iyi bakın.